Merhaba, umarım ve inşallah iyisinizdir. Bana kalırsa yazarlar üçe ayrılıyor. Birinci sınıf yazarlar, dahi yazarlar. İkinci sınıf yazarlar, yetenekli yazarlar. Üçüncü sınıf yazarlarsa sadece yazarlar. Bu sınıflandırmayı önemliden önemsize göre yapmadım. Sadece bir sıralama yapmak istediğim için yaptım. Sınıflandırmayı sıralamak için yaptım. Birinci sınıftaki yazarlara, birinci bölümdeki yazarlara hemen iki örnek vereyim. Mesela Franz Kafka bir dahi yazardır. Ee, mesela Herman Melville, işte Moby Dick kitabının, Katip Bartleby kitabının yazarı Herman Melville bir dahi yazardır. Ve hatta John Steinbeck, e, William Faulkner, bu arada Amerika'dan üç kişi saymış oldum. Bunlar dahi yazarlar kategorisine girer. Beklenmedik olanı yazmışlardır. Böyle bir beklentinin, bir beklentinin kitabı değildir yazdıkları. Şaşırtıcıdır. Her okuduğunuzda şaşırırsınız. Rahatsız olursunuz, mutlu olursunuz, zevk alırsınız. Dahi yazarların özelliklerinden bazıları bunlardır. Dostoyevski'yi bu kategoriye, Tolstoy'u bu kategoriye almamızda hiçbir problem yoktur. Üçüncü bölümdeki yazarları söyleyeceğim. Yani yazar olan yazarlar. Bunlar sadece yazardır. İşte kitap satış sitelerinde kalabalık yaparlar. Yazdıkları bazen insanlara dokunur, bazen insanlar etkilenir yazdıklarından, bazen insanlar evet ya hoştu, güzeldi falan yapar. İşte YouTuber'lar, booktuber'lar, e, bookstamer'lar bilmem neler, işte onların yazdığı kitaplardan falan bahseder şansları yaver giderse. E, yazarların çok, okuyucuların az olduğu ülkelerde daha bir heveslidir bu yazarlar. Ama tarih boyunca da bu yazarlardan çok olmuştur. Bugün daha da çok var. Çünkü artık e, kitapları dijital olarak yayınlamak da mümkün. YouTube üzerinden seslendirip yayınlamak da mümkün. E, kağıt masraflarını çok ciddiye almazsanız herhangi bir yayın evini bulup yayınlamak da mümkün. Bugün yazar olmak, inanın e, gidip otobüs durağından otobüse binmekten hiç de daha zor bir olay değil. Onlar üçüncü bölüm yazarlar. Peki ikinci bölüm yazarlar ki bence en üzerine durulması gereken yazarlar kategorisi burası. E, yetenekli yazarlar. Yeteneğiyle öne çıkan yazarlar. Şimdi dahilere Allah vergisi bir yetenek var diyelim. Allah vergisi bir kabiliyetle e, alıp yürüyen yazarlar diyelim. E, isterlerse bir ciddi güzel bir kariyerleri olmasın. Herman Melville hemen hemen fakirlikle terbiye edilmiş bir adamdı. John Steinbeck sorunlu bir adamdı. William Faulkner dediğimiz az önce adını verdiğim dahi yazar diye. Şunu fark ediyorsunuz. Yani epey depresif bir kişilik. Alkole bulaşıp kurtulamamış bir kişilik falan.
Ama yetenekli yazarların durumu bence dahi dediğimiz yazarlardan ve e, o yazar olan yazarlardan biraz daha farklı. Dahi yazarlar kendi gündemlerine kapılıp gidiyorlar. Yazar olan yazarlarsa zaten rüzgarda savrulup gidiyorlar. Bu iki kategoriye çıkıyorum. Ama çok yetenekli, yetenekli yazarların bence çok ciddi bir trajedisi var. Nedir bu trajedi? Şimdi bu yetenek bir şekilde ortaya çıktığında bir hikayeyle, bir makaleyle, bir yazıyla, bir düşünceyle, bir romanla ortaya çıktığında ve bu ilgi uyandırdığında, insanlar tarafından görüldüğünde, görüntülendiğinde, beğenildiğinde o yetenekli yazarın önüne bazı olasılıklar çıkıyor. Bu olasılıklardan biri şu. Ya bu yazarımız yeteneklerinin sonuna kadar devam edip, yeteneklerini keskinleştirip daha iyilerini ortaya koyacak ya da bu yeteneğinin farkına varıp veya farkına vardırılıp bunun üzerinden bir konfor alanı yaratıp bunun üzerinden artık sanatçılığıyla değil, yazarlığıyla değil, edebiyat gücüyle değil, artık isminin getirdiği referanslarla, isminin getirdiği kolaylıklarla hayatta çoğu insanın hayal edemediği, edemeyeceği bir yere varacak. Ve tam da bu noktada karşımızda Türk Edebiyatı'nda e, üzerinde durabileceğimiz, insanların az çok flu bir şekilde bile olsa tartıştığı birkaç yazar var. Bunlardan birkaç tanesini söyleyeceğim. Ama ana meselemiz olan sonra çok yetenekli bir yazarın harika bir kitabından örneklerle derdimi anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu birinci sınıf yazarlar dahilerdi. Yani birinci bölümdeki yazarlar dahilerdi. Onlar, onları kenara koydum. Üçüncü bölümdekiler yazar olan yazarlardı. Onlardan çok var. Belki siz de yazmışsınızdır bir şeyler. Ama bir de hakikaten bu ister yazar olan yazar, ister başka bir şey, yeteneği ortaya çıkmış, ortaya çıkartılmış veya kendinin farkına varmış olan bu yazarlardan birkaç tanesini söyleyeceğim. Orhan Pamuk dahi bir yazar değildir ama yeteneklidir. Elif Şafak kesinlikle dahi değildir ama çok yeteneklidir. Hasan Ali Toptaş dahi falan değildir ama gerçekten yeteneklidir. İhsan Oktay Anar dahilikle çok yeteneklilik arasında gelir gider ama edebiyatçılığı, yetenek anlamında edebiyatçılığı bu saydığım üç kişinin çok da ötesine geçmez. Yetenekleri babında potansiyellerini tartışmıyorum. Yetenekleri olarak bu yazarlara yakındır. Şimdi dört kişi saydım.
Orhan Pamuk, Elif Şafak, Hasan Ali Toptaş ve İhsan Oktay Anar. Dört kişi saydım. Bunlar artırılabilir. Bu çok yetenekli yazarlara başka örnekler de verebiliriz. İşte Emrah Serbest'i vesaire e, bu kategoriye alabiliriz. Ayşe Kulin'i daha az yetenekli olsa da mesela bu kategoride değerlendirebiliriz. Veyahut Ayfer Tunç'u. Şimdi burada karşımızda bir Elif Şafak meselesi var. Elif Şafak kalemi çok güçlü bir yazar. Türkçesi çok çok iyi bir yazardan bahsediyoruz. Çok kabiliyetli bir yazar. Türkiye'de para edebilecek olan, Türkiye'de ciddiye alınabilecek olan epey bir bilgi birikimine sahip. Özellikle tasavvufi bilgi birikimine sahip ve bunu birazdan bahsedeceğim kitabında da rahatlıkla güzel güzel kullanmış bir yazar. Şimdi Elif Şafak ne yapmış? Elif Şafak Türkiye'de kendisinin bir anlamda bir yerden sonra soğuk davranılmasının, soğuk karşılanmasının nedeni şu. Elif Şafak yeteneklerinin farkında. Elif Şafak çok yetenekli bir yazar. Ve Elif Şafak yeteneklerini farkına vardırılan da bir yazar ve bu yetenekleriyle kendine bir konfor alanı yaratıp oradan devam etmiş. Efendim sen niye böyle uzun bir taksim yaptın bize? Dahi yazarlar, çok yetenekli, yetenekli yazarlar ve yazar olan yazarlar diye niye ayırdın? Çünkü Elif Şafak bir kariyer inşası, bir konfor alanı yaratmak için yeteneklerini köreltmiş bir yazar. Çok rahat söyleyebilirim. Elif Şafak'ın Mahrem kitabı, Pinhan kitabı, Aşk kitabı, iki bin dokuzda yayınlamıştır Aşk kitabı. Sonradan yayınlanan tüm kitaplarından çok daha iyidir. Hem dili çok daha iyidir, hem duyarlılıkları çok daha iyidir, hem de yarattığı kurgularla çok daha ileridedir. Peki bu çok yetenekli yazar bunu niçin yaptı? Bir kariyer inşasına kurban etti büyük yeteneğini. Ben Elif Şafak deyince bunu söyleyebilirim. Elif Şafak büyük yeteneğini bir kariyer inşası için Amerikanvari, İngilizvari, işte kapitalizmin e, öngördüğü bir kariyer inşası için yeteneklerini köreltmiş bir yazar. Ciddi bir konfor alanı yaratıp oradan işte Mevlana Şems, Şems şekerleri, şekerpareleri atıp e, derdüstü muradüstü bir hayata geçmiş bir yazar. Ama mesela edebiyat piyasasının bir başka fenomeni olan Orhan Pamuk yeteneklerinin üstün üstüne gitmiş, hep üstüne koya koya ilerlemiş bir yazar. Yani Kırmızı, Benim Adım Kırmızı Kara Kitap'tan Masumiyet Müzesi Benim Adım Kırmızı'dan çok daha iyi kitaplar olarak karşımıza çıktı. Yani Kafamda Bir Tuhaflık da çok iyi bir kitap. Bana bakarsanız Kar berbat bir kitap değil. Yine Türkiye'deki edebiyat e, roman ortalamasının üzerinde bir kitap. Anlı şanlı yazarlarımızın cesaret edemeyeceği hemen her konuda yazmayı göze almış, yıllarını vermiş ve yazabilmiş bir yazar. Evet, Orhan Pamuk da edebiyat piyasasını oynadı. Elif Şafak da e, edebiyat piyasasını oynadı ve zamanla şunu gördük. Gittikçe körelen bir Elif Şafak ve belki de gittikçe keskinleşen, belki daha iyi metinler ortaya koyan bir Orhan Pamuk. Çok yetenekli yazarların trajedisi bu. Yetenek körelebilir. Özellikle konfor alanları yaratılırsa kariyer inşalarında veyahut yeteneğin üstün üstüne gidilir ve ortaya çok daha iyi metinler çıkartılabilir. Evet. Elif Şafak'la ilgili en başta söyleyeceğim konu bu. Gelelim Elif Şafak'ın Mahrem adlı romanına. Elif Şafak doksan yedide Pinhan adlı bir roman yayınlıyor. iki bin yılında da Mahrem adlı bir roman yayınlıyor. İşte bu romanı yayınlıyor. Bu kitap Doğan Kitap'tan çıkmış. İçinde e, çizimlerin de olduğu bir kitap. Çizimlerin de olduğu bir kitaptan bahsediyoruz. İşte böyle çizimler falan var içinde. Böyle. Çizimlerin de olduğu bir kitap. Yaklaşık üç yüz sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. Resimleri çıkarsan iki yüz yetmiş sayfa falandır işte yani. iki bin yılında yayınlanmış. Çok tartışılmış, çok üzerine konuşulmuş diyeceğim ama konuşulmamış. Sadece satmış kitap. Alanlar okumuş, okumamış, yarım bırakmış. Üf bu mu kitap falan demişler. Ve ben şimdi e, Elif Şafak e, adlı hanımefendi yazarımızın Mahrem kitabıyla ilgili yorumlarımı söyleyeceğim. Efendim, Elif Şafak'ın Mahrem kitabı gerçekten iyi bir kitap. Öyle ay geç, keşke eskiden de okusaydım, okumuş olsaydım, e, bugünlere kalmasaydı falan diye triplere girmeye, e, üzüntülere gark olmaya, arabesk laflara gerek yok. Mahrem güzel bir kitap. Kesinlikle bir felsefe altyapısı var. Kesinlikle tasavvufu bilen, e, İslam terminolojisini çok iyi bilen bir kişiyle karşı karşıyayız. Çok güzel bir kurgu yaratılmış.
Birçok insan her ne hikmetse e, olaylar birbiriyle bağlaşmıyor, olaylar birbirinin içine geçmemiş gibi tuhaf fikirler öne sürüyorlar. Böyle bir problemi yok kitabın. Kurguyu çok beğendim. Yazarın anlatımı, dili gerçekten çok iyi. Zaten rahatlıkla söyleyebilirim. Yani e, Türk Edebiyatı'nın en iyi Türkçe'ye sahip yazarlarından biridir. Ama keşke kariyer inşası sürecinde e, o konforlu hayatı için e, edebiyat çabasından vazgeçmemiş olsaydı e, Elif Şafak. Yani on dakika otuz sekiz saniye diye bir romanı var. Konuda çok güzel, işte e, öldükten sonraki on dakika otuz sekiz saniyesini anlatıyor bir hayat kadınının. Ya mevzu güzel de ya içerik bu kadar soğuk, kadavra gibi bir üslup, kadavra gibi bir üslup. Baba ve Piç kitabında da öyle, e, şey kitabında da öyle, işte İskender kitabında da öyle. E, dil kadavralaşmış. Havva'nın Üç Kızı sanırım bu kitabın ismi. E, kadavraya dönmüş bir Türkçe var orada. Ama burada sıcacık bir Türkçe var. Yeni şeyler deneyen bir yazar. Çok güzel ifadeler arayan, bulmaya çalışan e, bir yazar. E, çok güzel cümleler geçiyor. E, Sibirya bölümünde, Sibirya anlattığı bir bölümde e, Tanrı yukarılarda, Çar uzaklardaydı diyor. Çok hoşuma gitti. Çok fazla cümleyi beğendim. Ama ben bir tane kısasını söyleyeyim dedim. Tanrı yukarılarda, Çar uzaklardaydı. Sibirya'yı tanımlamak için harika bir ifade ve bunu Elif Şafak'ın kitabında gördüm. Şimdi Elif Şafak'ın kitabında ne var? Elif Şafak kitapta ne anlatıyor? Elif Şafak bir e, empati şöleni yapmış kitapta. Bu bir empati romanı. Dezavantajlı gruplar, işte bedensel engeli olanlar, görüntüsü bozuk olanlar, çok iri yarı kadınlar, e, işte cüce erkekler vesaire üzerinden, zıtlıklar üzerinden bir anlatım var ki zaten e, Elif Şafak da bu zıtlıkları kullanarak her şeyi anlatmaya çalışıyor. Çok tuhaf yorumlar görüyorum. Efendim ne kadar karikatürize etmiş, işte klişe kavramları kullanmış. Zaten yazar klişeler üzerinden anlatmaya çalışıyor. Klişeler üzerinden yepyeni bir kurgu yaratıyor. İşte erkeklik, kadınlık, güzellik, çirkinlik, saklı kalmak, ifşa olmak, görünmek, görünmez olmak, görüntülenmek, saklı bırakılmak e, gibi kavramlar üzerinden e, şey anlatıyor, konusunu anlatmaya çalışıyor. Yani eleştirdiğimiz şeyi <laughs> düzgün eleştirelim bence. Yani yazarın önce ne yapmaya çalıştığına, derdi neymiş, yani ne yapmaya çalışıyormuş ona bakalım. Kitapta e, Çok şişman, iri yarı bir kadın var ve onun beraber olduğu bir kişi var. Ayrıca e, Keramet Mumi Keşke Memiş Efendi diye bir şahs anlatıyor. bin sekiz yüz seksenlerin İstanbul'unda bir şahs anlatıyor. Çok güzel bir kurgu içinde Keramet Mumi Keşke Memiş Efendi anlatıyor. Bir tarafta da bin dokuz yüz doksan dokuz yılının İstanbul'unda çok şişman bir kadınla onun sevgilisini anlatıyor. Sevgilisi Nazar Sözlüğü diye bir kitap yazmaya çalışıyor. İki zıt karakterin birleşimini ama dezavantajlı iki zıt karakterin birleşimini anlatıyor. O e, bin sekiz yüz seksenli İstanbul'undaki Keramet Mumi Keşke Memiş Efendi de yine dezavantajlı biri. O Keramet Mumi Keşke Memiş Efendi'nin bağlantı kurduğu Samur Kız ya da kullandığı Samur Kız ve e, La Bella Anabel adlı kişiler de, kadınlar da birer dezavantajlı insan. Ama biri çirkinliği, biri güzelliği sembolize ediyor. Kitap baştan sona kadar görünmek, görmek ve görünmek, e, göstermek ve saklamak üzerine. İşte mahrem kelimesini düşünün. Mahrem, saklı, kapalı ifadesini düşünün. Üzerine kurulmuş bir kitap. İşte zahir, batın. Hani ben gizli bir hazineydim, bilinmek, görülmek istedim diye bir e, kutsi hadisten bahsedilir ya. Bu e, bilim, en e, şey söyleyeyim, en kolay ifadesi söyleyeyim. Bir e, Brahman cümlesinin İslam'a geçmiş, Brahmanizm cümlesinin İslam'a geçmiş hali gibi duruyor. Yani isteme fiilinin bir tezahürü olarak İslam terminolojisine e, kaydedilmiş hali gibi gözüküyor. Kitabın Türkçesi çok güzel. Kitapta çok orijinal karakterler yaratılmış. Kitapta sizi şaşırtacak, Allah Allah bununla bunun bağlantısını düşünmemiştim diyebileceğiniz bölümler var. Kitapta çok güzel e, gerçekle masal arasında bir yerlerde gidip gelen, bir aran böyle bir bin bir gece masallarına doğru bir e, yanlayan bir taraf var. Ve baştan sona leziz, lezzetli, pırıl pırıl bir kitap okuyorsunuz. Her kitabın kusurları vardır. Her kitap yazıldığından çok daha iyi yazılabilir. Böyle bir saçma sapan tartışmaya girmemizin anlamı yok. Ve birçok insan Elif Şafak'ın en iyi kitabı olduğunu söylüyor. Benim okumadığım birkaç kitabı daha var. Ama benim de okuduklarımın en iyisi bu. Mahrem kitabı Elif Şafak. iki bin yılında yayınlanmış. Geldik iki bin yirmi iki yılına. yirmi iki yıllık bir kitap. Ee, büyük bir yetenek. Yani bu kitap basit bir kitap değil. Kolay bir kitap değil.
Ee, Elif Şafak'ın ellerine sağlık. Evet, edebiyat bir edebiyat piyasası fenomenidir. Evet, Elif Şafak bir yandan da bir tüccardır. Edebiyat tüccarıdır. Edebiyatını iyi satar, sanatını iyi satar. Bunları tartışmıyorum. Bunlar tartışma dışı. Ancak bir edebiyatçı kitabını iyi satıyor, edebiyatını iyi satıyor, kendine bir konfor alanı yaratıyor ve oradan e, konuşuyor diye onun yaptığı iyi işe de kötü demeyeceğiz, iyi diyeceğiz. Bu çok iyi bir iş. Ben okurken şey aklıma geldi. Alexander Dumas yani konforu için, parası için birçok şey yapmıştı. Ama Alexander Dumas Üç Silahşörleri ve Monte Cristo Kontu'nu yazmış çok yetenekli bir yazardır. Bu yeteneği kabul etmemiz gerekir. Evet, aşktan sonra artık tamamen kadavraya dönmüş bir e, Türkçeden bahsedebiliriz Elif Şafak için. Aşk kitabı onlarca kusur olan bir kitaptır. Ama kendi alanında daha daha yazılmadı. Bir gün aşk kitabı üzerine konuşurum. Orada ona değiniriz. Evet, Mahrem iyi bir kitap. Ben de sevdiğim kitaplar listesine bu kitabı alıyorum. İyi ki okudum. Ve ve gelelim günümüzün son meselesine. Önce yazarlara ayırdım. Sonra Elif Şafak'ın Mahreminden bahsettim. Ve şimdi Mahrem kitabıyla ilgili bir tartışmaya gireceğim. Bir tartışma meselesine gireceğim. Bu çok önemli bir mevzu. Bu kitapta işte şişmanlığı üzerinden anlatılan kadın, dezavantajlı olması, kilolu, çok kilolu ve çok iri yarı olması, şişmanlığı üzerinden anlatılan kadın üzerinden bir pedofili hikayesi anlatılıyor. Kitabın sonlarına doğru bir pedofili hikayesi anlatılıyor. Bu önemli. Ancak kesinlikle ve kesinlikle ne pedofiliyi özendirme, ne e, tecavüzü sıradanlaştırma, ne bunu olağan hale getirme, böyle bir izlenim bende kesinlikle doğmadı. Yani kalkıp işte Elif Şafak'ın kitabındaki şu satırlar yazıklar olsun. Yani böyle bir linç kültürüyle, bir lanetleme kültürüyle yaklaşanlar var. Bunu çok saçma buluyorum. Böyle bir şey yok. Yazar zaten bunun açıklamasını yapmış. Ben kurbanın tarafındayım diyor. üç yüz sayfa boyunca Elif Şafak bu kitapta hakikaten kurbanın yanında. Kurbanı anlamaya çalışıyor. Yani bu olayı yaşayan o kadını anlamaya çalışıyor.
O şişman kadını anlamaya çalışıyor. Bu şişman kadın ifadesi kullanıyorum çünkü zaten vurgu e, burayla alakalı. Yani hikaye kitabı okuduğunuzda e, neden pedofiliyle bu şişmanlar arasında bir bağlantı olduğunu fark ediyorsunuz, anlıyorsunuz. Ki zaten bu bağlantı çok iyi kurulmuş. Ama kalkıp da gerçekten art niyetli, kötü niyetli, tırnak içinde sapık diyeceğiniz kişilerin yazdığı yazılar, metinler ve kitaplarla e, böylesine çok ciddi bir olayı kurgulaştırıp kitabın bir yerlerine ekleyebilip ve e, bir kişiyle, bir kadınla e, kurulan müthiş empatiyi görmezlikten gelemeyiz. Burada Elif Şafak'a büyük bir haksızlık yapılıyor. Yani olay şu. Elif Şafak'ı sevmiyor vatandaş. Yani Türkiye'de birçok insan sevmiyor Elif Şafak'ı veya Orhan Pamuk'u sevmiyor. Ne bileyim belki Hasan Ali Toptaş'ı sevmiyor. Veya belki İhsan Oktay Yanar'ı sevmiyor. Belki Orhan Kemal'i sevmiyor. Diyor ki e, Elif Şafak şunu kötü yaptı diyor. Sonra bütün iyi olanları da kötülemeye başlıyor. Bunu da kötü yaptı, bunu da kötü yaptı. Her şeyi kötü yaptı. Şurada hatalıydı, burada hatalıydı. Dürüst olalım. Doğrusuna doğru diyelim. Yanlışına yanlış diyelim. Yoksa, yoksa linç edeceksek herkesin bir milyon tane problemi var. Bir milyon ya. Herkesin. En ahlaklı dediğinizin bile ne kadar ahlaksız olabileceğini, olmuş olduğunu, mahrem tuttuğunu görebileceğiniz bir dünyada yaşıyoruz. Ama Elif Şafak kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle pedofiliyi övmemiştir. Pedofiliyi sıradanlaştırmamıştır. Sapıkça bir kitap yazmamıştır. Okuyun, kendi kararınızı kendiniz verin. Ama bir linç kültürünün arkasından gidip bu, bu kaydı alt, e, yapmamız lazım. Çünkü bu kitabı araştırdığınızda YouTube'da bu kitabın e, pedofiliyi övdüğü, özendirdiği, e, çocuk tecavüzlerine göz yumduğuna dair saçma sapan ifadeler, düşünceler göreceksiniz. Böyle bir şey kesinlikle yok. Evet. Mahrem güzel bir kitap. Keramet Mumi, Keşke Memiş Efendi en azından ismiyle hayatımıza dahil oldu. Ee, kadın bedeni üzerinden yapılan anlatım, mükemmel anlatımlar var. Kadın uzuvları üzerinden anlatı, yapılan anlatım gerçekten çok iyi. Belki Elif Şafak'ın bir kadın olmasının bunda çok ciddi bir etkisi var. Olabilir. Ama çok yetenekli bir e, kalem, çok iyi bir kitap. Bir kariyer inşasına kurban edilmiş bir yetenek gibi görüyorum dediğim gibi Elif Şafak'ı.
Hiçbir şey kalmayacaksa bu kitap Elif Şafak'tan geriye kalacak. Elif Şafak Mahrem. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda yeni videolarda buluşalım. Ben buralarda olacağım. Ee, desteklerinizi beklerim. Dediğim gibi. Mahrem. Görünen ve görünmeyen. Tanrı yukarılarda, çar uzaklardaydı. Böldü, biçti karanlığı. Güzel kitap. Selamlar ve saygılar.